Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz bugün kardeşimin ciddiyetini öğrendik. Balonları bir küçük bir parti yapacağız. Biz yap demiş için buna küçük yapacağız.
Burada şimdi boy grill
O günü ya- yazımız var. Kız mı erkek?
şekilde malzemelerimiz var. Şimdi bunları asacağız değil mi Azat?
Boyalar da başlayacağız. Erkek balonumuzu şişirdik arkadaşlar. Bunu bir kenara atalım şuraya bakalım. Sıra kız bebekte. Sıra kız bebekte. Arkadaşlar açıyoruz. Gördüm. Bebek gitti. İki oldu bunlar teyze. İki, iki oldu.
Evet. Böyle biberonları var ellerinde.
Bakalım. Şimdi sonra bunları şişireceğiz. Şimdi boyasımızı şişiriyoruz. Evet arkadaşlar teyze şişiriyor boyamızı. Boyamızı şişirdi şimdi gri de. Şimdi bunları şişirdik. Arkadaşlar ben artık istiyorum. Bunu duvara asacağız. Ya şimdi bitti bu kadardı sadece. Şu balon düşüyor. Düşmez değil mi?
Balon düştü.
Ay. Evet arkadaşlar şimdi onu düzelttim. Kardeşimin masası böyle oldu. Ve akşam olunca yapacağız. Öğreneceğiz sizi. Görüşürüz. Arkadaşlar ben biraz hastayım yorumlara geçmiş olsun yazın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şu duvara dur.
Hayır, so- onlar da soksun birbirine.
Ya niye üstlerini kirletsin Bu da dediğim de nedir ya?
Eski tişört. Onlar da giydi.
Ya yapmasın.
Bak balonumu ver.
E Azat dur şimdi balonu bununla oynayacağız.
Hı. Sürüyor muyum İsra?
Dur enişte.
Sesiyle gözlerinize alayım.
Dök artık hepsini boca et.
Böyle.
Ettim.
Ben kendi üstüme mi süreceğim şimdi?
Hayır ablama süreceksin, ablam da sana sürecek.
Tamam.
Tamam ne yapıyor şimdi?
Hadi Azat al bir dakika.
Videoya al.
Al, videoda şu an.
Adam kocaman göremiyorum.
Nerede?
Hadi.
Sürelim mi?
Sürün.
Ay.
Bu boya mı?
Süreceğim Mahmut. Eline vıcık vıcık yap.
Azat. Annene yap, annene yap Azat.
Tamam. Mahmut gel buraya.
Oğlum yüzüme niye sürüyor?
Yüzüne de.
Azat kendine yap, yüzüne yap Azat, yüzüne yap.
Sen de yap. Efe de bebeğe de.
Yüzüme yapma abi Allah rızası için.
Ya banyo yaparsın ya.
Yüzüne yap, Azat yüzüne yap, yüzüne yap.
Saçmalama.
Yüzüne yap, kendi yüzüne yap.
Hayır.
Yap.
Abartma video çekiyor.
Biraz daha boya yapın Azat.
Azat.
Buraya gel.
Hey, hey, hey.
Gel üstüne süreceğim gel. Gel.
Hadi bakayım ya.
Aa muza gitti.
Mahmut.
Tamam mı?
Abla biraz daha ya.
Mahmut ağzıma girdi.
Tamam, tamam yeter hadi.
Açın hadi açın.
Dur.
Üç, iki, bir.
Subhanallah. Oğlum bu da mı erkek? Kardeş bizim hayatımız bitmiş ben sana söyleyeyim.
Tam görüş alanını açtı mı?
Efe bu ne Efe?
Görüş alanını açtın mı? Beni de gösteriyor mu?
Efe gitti kardeş bu da gitti.
Oha. Ağzıma soktum Mahmut. Oha. Abartma.
Kuruması kuruması hemen silin.
Aa Efe.
Allah'ım sağlıklı olsun, hayırlı bir evlat olsun ne olursa olsun.
Efe'ye bakıyor.
Ben ne dedim sen niye yapmıyorsun beni?
Efe sen kendini öyle gözüme
Ha öyle ya.
Durun fotoğraf çekeceğim
girdi.
Ha.
bekleyin. Elimi yıkayıp geliyorum.
Mahmut ne yaptım? Ağzıma niye sürüyorsun? Ben sana ağzına sürdüm mü?
Yapma yeter yeter düşersin. Bak sen niye şimdi hallara basacaksın?
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana ağzına sürdüm mü?
Ben ne bileyim senin ağzın nerede? Benim gözüm kapalıydı. Ulan bu ne?
Sevindin mi Azat?
Sevindim.
La kardeş bir tane daha geliyor la.
Şöyle yapacaktın ya. Saçma sapan şeyler yaptın sen.
E sen benim yüzüme vurmasan ben koluma vurdun bak her yerime vurdun.
Ya hayır o komikliğine olsun diye.
Efe bu ne?
Efe bu eli.